Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bugünkü uzaktan eğitim dersimiz konu kavramlar. Yarım, tam kavramı, büyük, küçük kavramı. Gelin bunlara birer örnek gösterelim. Tam elma, ortada kesildiğinde yarım elma. Tam elma, yarım elma. Şimdi de büyük, küçük kavramına birer örnek gösterelim. Büyük kaşık, küçük kaşık. Daha önce de çizmiş olduğum büyük kaşık, küçük kaşık. Siz de aile büyüklerinizin yardımını alarak çizdirebilirsiniz. Ve bunları eşleştirelim. Büyük kaşık, küçük kaşık. Sevgiyle kalın, hoşça kalın çocuklar.